Ceza sahasına Yankov. Sağ kanatta Erkan, offside yok. Erkan orta ceza sahasına. Boşta kalan top, vuruş ve gol! Oktay'ım benim! Oktay, Oktay! Avrupa Kupalarındaki yedinci golü bu. Oktay'la bir sıfır öndeyiz. Karşılaşmada beşinci dakika. Oktay attı. İnönü yıkılıyor. Oktay ve bir sıfır. İşte izliyoruz. Erkan'ın ortası. Savunmada kademe anlayışı yok. Oktay düzeltti. Vuruşu ve kaleci Rövo'nun solundan topu ağlara gönderdi. Beşiktaş bir, Paris Saint Germain sıfır, gol Oktay. Beşinci dakikada golü bulduk Oktay'la. Müthiş bir sevinç, müthiş bir atmosfer İnönü stadında. İlk dakikalardan itibaren nefes aldırmadık Paris Saint Germain'e. Sağlı sollu ataklarla hata yapmaya zorladık rakibi ve işte sonuçta hatayı yaptılar ve beşinci dakikada Oktay'la bir sıfır öne geçtik. Rai. Gava verdi. Mehmet. Sağ kanatta Erkan. Erkan sıyrılırsa tehlike. Erkan ceza sahasında ortasını yaptı, son anda kaleci Rövo. Top çıkmadı. Top çıkmadı. Bir ortada gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Ve top ağlarda gol. Oktay attı. iki sıfır. Oktay, Oktay, Oktay. Beşiktaş iki, Paris Saint Germain sıfır. Oktay'ın Şampiyonlar Ligi'nde ikinci, Avrupa Kupalarında sekizinci golü bu. Beşiktaş aradaki farkı ikiye çıkarttı. kırk ikinci dakika gol Oktay. İşte izliyoruz, bomboş Oktay. Yakın kale direğine, Christoph Remo'nun kapattığı köşeye işte böylesine güzel bir kafa vuruşuyla gönderdi topu ve Beşiktaş iki sıfır yaptı durumu. Beşiktaş iki, Paris Saint Germain sıfır sevgili izleyiciler. İşte John Benjamin Toshack ve yedek futbolcular Hakan Ertuğrul, Osman Mutlu Leçkov, Yusuf Emre'nin büyük sevinci ve işte Oktay gerçekten klasına yakışan goller atıyor bu akşam. Görünen o ki Ricardo Gomez uzaktan sert vuruşları iyi olan futbolcularını birer birer oyuna sürüyor. Bir türlü uzaklaştıramadık. Boşta kaldı top. Simone Fevzi çıktı. Kale boş ve top ağlarda gol. Simone aradaki farkı bire indirdi. altmış yedinci dakika.
Fournier'in ceza sahası içindeki pozisyonu bir türlü uzaklaştıramadık. Savunmamız bir an dondu kaldı işte bu pozisyon. Fournier durdu durdu, bakarak ortasını yaptı. Uzak noktada Simone bomboş pozisyonda. Kaleciden de sıyrıldı. Kale boş ve topu ağlara böyle gönderdi. iki bir. Simone'nin attığı golü bir kez daha izliyoruz. Beşiktaş iki, Paris Saint Germain bir. Amokachi aldı topu. Amokachi ceza sahasında. Amokachi, Amokachi vuruşu. İkinci pozisyon, kale boş ve top ağlarda gol! Gol! Ertuğrul üç bir. seksen beşinci dakika. Beşiktaş üç, Paris Saint Germain bir, gol Ertuğrul. Ertuğrul'un Avrupa Kupalarındaki beşinci golü. İşte Amokachi. İlk vuruşu Revo'dan geri geldi. Ertuğrul plasesini yaptı ve topun ağlara gidişi. İşte Paris Saint Germain'in yıkıldığı an. Paris Saint Germain için umutların bittiği an Ertuğrul gönderdi topu ağlara. Beşiktaş üç, Paris Saint Germain bir. Golü tekrar tekrar izliyoruz. Roş sadece seyretti. Ertuğrul'un büyük gol sevinci. Beşiktaş üç, Paris Saint Germain bir, artık dört dakika var ve bu dört dakikada iki farklı skoru korumak zorundayız. Leroy, Amokachi, serbest vuruş Paris Saint Germain'in. Simone, Simone ortasını yaptı Rai'ye doğru. Didier Domi, Rai, Rai, ceza sahasına Alpay, uzaklaştırıyoruz. Ertuğrul'la sonra Letchkov gelecek. üç birlik galibiyeti doyasıya kutluyor siyah beyazlı taraftarlar. Rai, Alpay kademede.
Bu kez serbest vuruş bizim. Amokachi oyundan alıyor. John Benjamin Toshack. Letchkov oyunda. Üçüncü golün hazırlayıcısı. Bu akşamın yıldızlarından büyük başların adamı Daniel Amokachi alkışlarla terk ediyor İnönü Stadını.